Oo, büyük gibi tuvalet. O zaman şimdi öldürürüm.
Şebere. Geliyor şebere.
Allah, dayanamıyorum. Pım, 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 pım. Bu yine oprek oldum.
Şebere. Şebere ne aldığımı bilmiyorsun dersen. Şimdi kalkanımı açıyorum. He. He.
Ne yapıyorum lan?
Şebere.
Başka. Ah! Canım. Hı? O sırada ben. Şın. Sen nereye kaçıyorsun he? Skibidi olarak seni yeneceğim. Canımı yanattın. Senin yapacağın bir şey. Ne bir şey. Bak şimdi.
Şebere şebere. Benimdim. Haçan gel buraya.
Ne yapıyorsun lan? Sen ne yaptın? Şimdi ben sana şimdi vurmazdım. Ne? Bütün skibidi tuvaletleri öldürdüm. Hadi bay bay.